Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi siz değerli kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, hizmetlerimizin devamı ve sürekliliği için desteklerinize ihtiyacımız var. Videolarımızı beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim. Evet, konu başlığımız şöyle: Bu esmalar ile tüm zorlukları kolaylık ile yendim, her işte başarılı oldum. İsmi şerifimiz El-Mecid, anlamı ise şanı yüce ve büyük olan anlamına gelmektedir. Allah her türlü övgüye layık olandır. Güzel işler nasip eden ve yüksek işlerinden dolayı sevilen ve övülendir. Şanı ve şerefi yüksek olan yalnızca Allah'tır. Kerem ve ihsanı insanlar ve tüm varlıklar için bol olandır. Kadri ve şerefi büyük olan sadece Allah'tır anlamına gelmekte dostlar. Ya Mecid, Ya Vasi, Celle Celaluhu olarak 194 defa okumayı adet haline getiren kimseye zorluk ve müşkilat kapıları kapanır. Her teşebbüs ettiği işi başarı ile bitirir. Bütün zorlukları yok olur. Her işi kolaylıkla yapar. Her başladığı işte Allah'ın izniyle başarıya ulaşır dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.